Selamun aleyküm muhterem Müslümanlar. Acaba yatmamız, uyumamız, kalkmamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benziyor mu? Yoksa çok affedersiniz başka milletlere mi benziyor? Gelin hep beraber bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yatıyor, nasıl kalkıyormuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağ yanının üzerine yatar, sağ elini de yanağının altına koyar, sonra da şöyle dua ederdi. Allah'ım kendimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana ısmarladım, sırtımı sana dayadım. Ben senin azabından korkar rahmetini umarım. Senin rahmetinden başka sığınılacak yok, senin azabından başka korunulacak yoktur. Ancak senin rahmetine sığınırım ve ancak senin rahmetinle kurtulurum. Ey Rabbim, yanımı senin isminle yere koydum. Eğer ruhumu tutar alıkoyarsan ona rahmetinle muamele et. Eğer onu salarsan salih kullarını koruduğun gibi onu da koru. Allah'ım ben senin isminle ölür, yine senin isminle dirilirim. Bizi yediren, içiren, her ihtiyaçlarımızı karşılayıp gideren, bizi barındıran, sığındıran Allahu Teala'ya hamdolsun. Nice kişiler var ki kendilerinin ne ihtiyaçlarını karşılayanları ne de barındıranları var. Allah'ım kullarını huzurunda topladığın günde azabından beni koru diyerek dua ederdi kurban olduğum Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve uykudan uyanırken de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle hamd ederdi. Hamdolsun o Allah'a ki bizi öldürdükten sonra diritti. Kıyamet günü dönüşümüzde ona olacaktır buyuruyordu kurban olduğum Peygamberime salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girdiği zaman da şöyle buyuruyordu. Göklerin ve yerin Rabbi, her şeyin Rabbi olan, tohumu, çekirdeği çatlatıp çimlendiren, Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an-ı Kerim'i indiren Allah'ım, ben her kötülük sahibinin kötülüğünden sana sığınırım. Çünkü onu perçeminden tutan sensin. Allah'ım evvel sensin, senden önce olan hiçbir şey yoktur. Ahir de sensin, senden sonra hiçbir şey yoktur. Zahir de sensin, senden başka hiçbir şey yoktur diye dua ederdi kurban olduğum Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Uykudan uyandığı zaman da alemlerin sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyordu. Başka ilah yok, ancak sen varsın. Seni tesbih ederim, seni tenzih ederim. Allah'ım günahlarımı yargılamamanı ve rahmetini dilerim. Allah'ım ilmimi artır, bana doğru yolu gösterdikten sonra kalbimi kaydırma. Yüce katından bana bir rahmet ihsan buyur. Çünkü en çok bağışlayan sensin diyerek dua ediyordu kurban olduğum peygamberime salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Hazreti Berra bin Aziz radıyallahu anh anlatır ki kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bana yatacak yerine varacağın zaman namaz için abdest aldığın gibi abdest al buyurdu. Sonra da şöyle devamen buyurdu. Sonra sağ yanının üzerine yat ve Rabbim kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim, sırtımı sana dayadım. Ben senin azabından korkar rahmetini umarım. Senden, senin rahmetinden başka sığınılacak yok. Senin azabından korunulacak yok buyurdular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizden biriniz geceleyin yatağından kalktıktan sonra tekrar yatacağı zaman onu üç kere çırpsın. Çünkü kendisinden sonra neler olduğunu, nelerin gelip yatak üzerinde yerini aldığını bilemez buyurdular. Serit bin Süveyd'in bildirdiğine göre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yüzünün üzerine yatmış uyuyan bir kimse görüp onu ayağının ucu ile dokundu ve şöyle buyurdu. Bu Allahu Teala'nın en sevmediği bir uyuma şeklidir buyurdular. Muhterem kardeşlerim, yine benim zamanım geldi. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.